Merhabalar, gözüme takılan, gönlüme dokunan YouTube kanalı, kanal sahibi ben Mürsel Akman. Tarihte ne oldu? Unutulan manşetler ile devam edeceğiz video çekimlerimize. Evet, tarihte ne oldu? Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalıma abone olabilirseniz sevinirim. Teşekkür ederim. Çekimlerimi izlediğiniz için yine ayrıyeten teşekkür ederim. Evet, tarih 1942. Cumhuriyet Gazetesi. Milli Şef İnönü dün sabah İstanbul'a şeref verdiler. Türk-Macar dostluğu. İkinci Dünya Savaşı zamanları şu anda. Evet, çöp kamyonu kaza yapmış. Milli Müdafaa tahvilleri. Burada da çöp kamyonun, yani eski kamyonların kaza halindeki resmi var. Evet, Solomon Adaları sularında Amerikan-Japon Deniz ve Hava Kuvvetleri arasındaki muharebeleri canlandırır resim diyor. Evet, akşam gazetesine geçelim. Yine tarih 1942, Perşembe 12, Teşrini Sani. Darlan Fransız kuvvetlerine ateşkes emrini verdi. Varlık vergisi kanunu dün kabul edildi. 1942 haberleri. Evet, ahlak menfaat bir karikatür görüyoruz. Yeni milli mücadelemiz adı altında. Devam edelim. Cumhuriyet. Yine tarihler 1943 Perşembe 21 2. Kanun 19. yıl diyor. Sayı 66-19. Başvekilim mühim beyanatı. Başvekilim mühim beyanatı. Tabii şu anda Başvekil Celal Bayar.
Başvekil Şükrü Saraçoğlu şu anda. Yanlışlık olmasın. Evet, yine devam edelim. 1943 Cuma 22 2. Kanun. Varlık vergisini vermeyenler 17 kişiden mürekkep ilk kafile dün gece toplama kampına sevk edildi. Yani rahmetli dedem anlatırdı. Tarladan aldığımız hasatın diyor, devlet gelirdi yarısını alıp götürürdü. Tabi savaştan çıkmış bir ülke. Rus ordularının kanlı taarruzları devam ediyor. Avrupa sahillerinde bombalanan bir liman. Londra'ya bir gündüz akını yaptılar Almanlar. Bomba düşen bir mektepte 44 çocuk öldü, 50'si yaralandı. Rus piyadeleri bir şehirde sokak muharebeleri yapıyorlar. Devam edelim. Son Posta Gazetesi. Tarih 28 Perşembe 2. Kanun 1943. Roosevelt Churchill mülakatı. Roosevelt Konferansı şartsız teslim toplantısı olarak isimlendirdi. Yine varlık vergisini ödemeyenlerle ilgili bir haber başlığı görüyorsunuz. Evet, kara kış dün birdenbire bastırdı diyor. Takvimlere göre senesinin en soğuk günü. Evet, soğuk hava olduğu için balık akını olmuş. Dünkü balık akınında sahillerde kancalarla balık tutan bir grup. Sanırsam İstanbul olması lazım. Evet, Ulus Gazetesi'ne geçelim. 1943 8 İl Kanun Çarşamba.
Yine İnönü Kahire'de Roosevelt ve Churchill ile buluştu. Cumhur Reisimiz Milli Şef İsmet İnönü, Amerika Cumhur Reisi Roosevelt, İngiltere Başvekili Churchill. Evet, deprem olmuş. Tosya. Tosya'da olmuş, Kastamonu Tosya. Resim oradan. Evet, Galatasaray ile ilgili bir haber görüyoruz. Ankara'ya gelmiş dün. İki maç olacakmış. Bugün Demirspor'la, yarın Harp Okulu ile birer maç yapacak diyor. Geri alınmış bir köyde bir Sovyet askeri köylü çocuklarıyla konuşuyor. Sovyet askeri. Evet, şurada Stalin'in bir resmi var. Rusya lideri. Evet, yine Ulus Gazetesi'nde devam ediyoruz. 1944 3 Ağustos Perşembe. Almanya ile olan münasebetlerimiz dün gece yarısından itibaren kesildi. Türkiye söylüyor bunu. Ve şurada da Büyük Millet Meclisi'nin dünkü toplantısı. Yani 1944'ün 3 Ağustos 2 Ağustos olmuş oluyor. Haber 3 Ağustos'ta yayınlandığına göre. Ve bakalım dikkatimizi çeken başlıklara. Başvekilimiz Şükrü Saraçoğlu dün Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nde tarihi nutkunu söylerken bizim meclis, Büyük Millet Meclisi, pardon, kısaltmaları yanlış okumayalım. Ali Rana Tarhan, Mümtaz Ökmen, Mümtaz Ökmen. Türkiye'deki Almanlar harekete hazırlanıyorlar. Başvekilimiz gazetecileri dün kabul etti.
Evet, burada İngiltere Başvekili Churchill. Devam ediyoruz yine Cumhuriyet Gazetesi ile 1944 22 Ağustos Salı. Müttefikler Paris'i kuşatıyorlar. Paris düşmek üzere. Amerika kuşatmış, Almanlar kaçıyor diyor. Burada bir şimdi dünya haritasında bir harita. Almanya burada, Fransa, İsviçre. Vallahi savaşa iyi ki dahil olmamışız yani kıl payı kurtarmışız diye görüyorum bu başlıklara baktıkça. Evet bakalım. Milli fuar varmış İzmir'de. Burada bir karikatür var. Damat 2 gündür ortada yok komşucuğum diyor. Kara borsaya bakın bir yol. Belki orada bulunur. Evet arkadaşlar. Yayınlarımı, çekimlerimi izlediğiniz için teşekkür ederim. Devamı gelecek. Bir sonraki çekimlerimde, videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gözüme takılan, gönlüme dokunan YouTube kanalı. Kanal sahibi ben Mürsel Akman.